Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yepyeni bir videodan. Ee, Bugün yine yorumlar üzerinden devam ediyoruz. Bugün Minecraft Technic Launcher Aternos ile nasıl oynanır, Technic Launcher sıfırdan nasıl kurulur onu göstereceğim. Videomuz buradaydı. Yorumlar için herkese teşekkürler. on tane yorum oldu yeni videoda. Hemen arkadaşlar bu linki tıklıyoruz stabil. Buradan indiriyoruz. Buradan beş saniye bekledikten sonra linki git diyorsunuz. Burada hani şöyle göstereyim. Ee, Siz de hemen açımlayabilir tabii ki. Ama onun için şöyle sizin için bir güzellik yapacağım. Buradan alıp şu linki kopyalayacağım. Buradan daha net bir şekilde göstereyim. Buradan beş saniye bekliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş sağladıktan sonra. Buraya tıklıyoruz. Size böyle bir yer atıyor. Burayı kapatıyorsunuz. Tekrar tıklıyorsunuz. Ve bildirim ev geliyor. Buraya tıkladıktan sonra tamam. Tıkladıktan sonra otomatik size atmakta. Buraya da engelle dedikten sonra hiçbir sıkıntınız yok. Hazır buraya gelmişken sizinle birlikte sıfır bir kurulum yapalım. Buraya sizinki tarayıcınız farklı olabilir. Ben direktmen sizin için sıfır kurulumu yapacağım. Java'yı Mava'yı nasıl indirildiğini göstereceğim. Buna tıkladığımda Java yok diyecek zaten. Onun kurulumu zaten ona yok diye Java'yı otomatik gösterecek size. Buradan hemen bunu birlikte aç direktmen. Buradan hemen Java'yı indirelim arkadaşlar. Yani bu kadar. Technic Launcher'ın kurulumu çok kolay. Yani Java'nız yoksa Java'nız zaten oraya tıkladıktan sonra indiriyor otomatik bir şekilde. Bekleyelim. Geldi. Burayı da kabul et. Umarım sesim çok güzel şekilde sizlere yansımaktadır. Yeni kulaklığa geçtim. Yeni kulaklık aldım. Umarım yeni videolarımızda çok güzel bir şekilde görüşürüz. Hemen bu da kurulumumuzu tamamlasın hızlı bir şekilde. Ondan sonra devam edelim. Bunları tabii ki ben videodan önce de kurabilirdim ama sizin de görmenizi istediğimden dolayı ben de sıfır bir kurulum yaptım. Hazır zaten bilgisayarımda format at-, atmışken size de bir göstereyim dedim nasıl kurulduğunu. Çok yorum geldi çünkü bunun için. Sonra Aternos'ta zaten göstereceğim nasıl yapıldığını. Yani çok kolay bir şekilde bunları halledebilirsiniz. Rahatlıkla. Hiç kimsenin başı ağrımadan. Belki video uzun sürebilir. Bunun için hızlandırmalara, şu Java yükleme yerlerine belki hızlandırırım, bilmiyorum. Hani kolay olur diye ümit ediyorum. Hemen o da kurulsun. Ve başarıyla kuruldu zaten. Buradan direkt ben Technic Launcher'e giriyoruz. Buradan isterseniz otomatik C'ye yüklüyor. Ben D'ye yükleyeceğimden dolayı direkt ben buradan oyuna girip şuradan bir tane, ha, pardon, klasör kuracağım. Buraya direkt ben Minecraft diye veya technic yazayım. Bunu kurduktan sonra bunu open diyorsunuz. Bu portalda mortalda işiniz yok. Sizin standart işiniz var. Buraya kurduktan sonra bitiyor. Ve başarıyla yükleniyor. Umarım bir sorun çıkarmaz. Bunu kurulumunda bekleyelim.
Hmm, şunları da kapatalım. Gerek kalmadı. Bunlar hemen yüklensin. Yani güzel izlenmelerimiz var tabii ki kanalımızda. Hepiniz için teşekkür ederiz bunlar için. Zaten ilk şeyi biz yedi ay önce atmıştık. üç bin sekiz yüz izlendi. Onun için ayrıca teşekkürler. Ondan önce bir tane daha atmıştık. O bir tık düşük izlendi. Yapacak bir şey yok. Ama bu yine iki hafta önce atılan video gayet güzel. Buraya geldiğimizde buraya direkt ben isminizi yazıyorsunuz. Direkt login diyorsunuz. Ve gelmiş bulunmakta. Şunu yapın arkadaşlar. Launcher Options'a girin. Burada Java Settings var. Sizin kaç G B RAM'iniz varsa, benim on altı var. Sizin sekiz varsa beş verebilirsiniz, altı verebilirsiniz. Öbür RAM'leri kullanabilirsiniz. Benim on altı olduğumdan dolayı ben on G B RAM veriyorum. Gönlüm rahat bir şekilde. Burada mesela ne aratmak isterseniz, ben tek git diyorum mesela. Tek git mesela. Evet, doğru yazdım. Ha. Mesela bunu oynayabilirsiniz. Zaten bunun üzerinde ben size kurulumunu göstereceğim. Nasıl şey yapıldığını, bu indirsin. Şimdi online nasıl oynanır arkadaşlar? Aternos sitemizi açıyoruz. Buradan oyna diyoruz. Benimki direktmen geliyor. Onun çıkışını yapayım. Burada isterseniz kayıt olursunuz. İsterseniz hesabınız varsa hesabınıza girebilirsiniz rahat bir şekilde. Benim tabii ki Gmail üzerinden ben gireceğim. Buraya giriş yaptıktan sonra size reklam engelleyici açık, hemen kapatalım bunu da. Size zaten sunucu olarak bir tane açtıracak. Ben şunu hazır olarak göstereyim arkadaşlar. Hmm, buraya geldikten sonra buradan yazılım diyorsunuz. Tamam, yazılım. Buradan ne oynamak istiyorsanız, neler varsa tüm sürümler var. Yani telefon sürümleri, her şeyiniz var burada. Modpack'e girdikten sonra buradan tekniğe tıklıyorsunuz. Buradan teknikten, teknikten pardon. Buradan buluyorsunuz ne oynayacağınızı. Bizim indirdiğimiz mesela üç on dört P arkadaşlar. Bu bizim. Tamam mı? Şunlara dikkat edin, sürümlere. Minecraft sürümüne dikkat edin. Burada da size zaten Mob Options'a girince şunu, şu şeyi size nasıl anlatabilirim? Bunu yükledikten sonra sunucuya geliyorsunuz arkadaşlar. Onu da tıkladıktan sonra şu sürüme bakın. Sürümde yazacak. Bu sürüm farklı olabilir. Bunu sakın takılmayın. Her türlü giriyor bunlar için. Yani onu dert edilecek bir sorun yok. Haberiniz olsun. Hani bu sürüm farklı, o sürüm neden farklı diyebilirsiniz. Yani ben ekibimle bunu oynadım ve gayet güzel de. Hani üç G B RAM vermesine rağmen sizi gayet rahat bir şekilde açabilir. Rahatlıkla. Burada da indir-, indirmemizi yapıyor tabii. Bu uzun sürer, moduna göre değişir tabii. Hani onu ayarlayabilirsiniz rahat bir şekilde. Yani umarım video yararınıza ve faydalı bir şekilde olmuştur.
Umarım video faydalı olmuştur hepinize tekrardan arkadaşlar. Beni ve beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda inşallah daha düzgün bir şekilde geleceğiz. Bu kadar da anlatacaklarım. Umarım iyi bir şekilde oynarsınız. İyi bir şekilde eğlenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.